Hem coşku yönü var, hem hüzün yönü var. Hüzünlüyüz çünkü içimizden olan ve tankımızı, topumuzu, kaynaklarımızı ele geçiren hainler maalesef bir ihtilal girişiminde bulundu. Bunun neticesinde 252 vatan evladımız şehit düştü ve binlerce gazimiz oldu. Coşkuluyuz. Kurtuluş Savaşı gibi tıpkı ikinci bir Kurtuluş Savaşı ortaya koyduk. Milli, demokratik bir halk hareketiyle bunu bastırdık.
15 Temmuz Türkiye, hatta dünya tarihinin gördüğü en hain kalkışmalardan birinin adıdır. Demokrasi tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir ihanettir 15 Temmuz. Küresel sömürü düzeninin maşası bir terör örgütü eliyle gerçekleştirmeye çalışılan bir işgal girişimidir. Darbe görünümü altında vatanın işgalini, bu ülkeyi sömürgeci devletlerin emrine amade kılmayı hedefleyen bir kumpastır. Bundan tam 8 yıl önce FETÖ mensupları eliyle girişilen büyük kötülüğün adıdır 15 Temmuz. Fakat diğer taraftan 15 Temmuz aynı zamanda bu milletin zaferinin de adıdır. Bu milletin şanlı direnişini tüm dünyaya gösteren günün adıdır. Kahraman milletimizin istiklaline nasıl bağlı olduğunu bütün dünyaya en güçlü şekilde gösterdiği, teyit ettiği gündür.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.